Efendim, Saha Export'tayız. Yanımda Havelsan direktörü Sayın Veysel Ataoğlu var. Merhaba Ataoğlu.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bayıldım bu işlere. Bu robot işler beni çok etkiliyor, açık söyleyeyim. Biraz önce Baykar'daydım. Şimdi de buradayız. Şunu bir anlatır mısınız bana?
Bu bizim barkan aracımız. Bildiğiniz üzere yaklaşık 2019 yılında Savunma Sanayi Başkanlığı'nın orta sınıf ikinci seviye insansız kara aracı projesi kapsamında başlayan bir proje.
Evet.
Şu anda da yaklaşık 2 yıldır testleri tamamlandı. Bu yıl sonunda
Şöyle gel alayım, arkada bir ses var. Evet.
Savunma Sanayi Başkanlığımıza dolayısıyla kuvvetimize teslim ediyor olacağız.
Evet.
Bu barkan 1, bir de bunun ikinci versiyonu var, barkan 2, o biraz daha geniş, onun biraz daha hareket kabiliyeti farklı. Bu hem bu araçtan hem o araçtan Savunma Sanayi Başkanlığımıza vermiş olacağız ve envantere girmiş olacak aracımız.
Bu şimdi bu envantere girdiği zaman mutlaka piyademizin canını emniyete alan bir araç olacak.
Evet, evet.
Doğru mudur? Bir mini tank olarak cephede nereye doğru süreceğiz?
Şimdi bunun farklı konseptleri var. Şöyle diyeyim, yani burada görmüş olduğunuz remote kontrol ünitesi var.
Şuraya bakalım.
Bunun aracılığıyla askerimiz bunu uzaktan kontrol ederek elle de kumanda edebilir. Önündeki ekranlarla ne görev gittiği noktaları görebilir veya yine bunda akıl dediğimiz yapay zekamız var. Bununla herhangi bir görevi yüklediğimiz zaman bir harita aracılığıyla bir harita yüklediğimiz zaman istediğiniz görevi kendi idame ediyor, yapıyor ve geri geliyor.
Yani şöyle mi diyorsun? Ben buna bir program yüklüyorum, hedefi gösteriyorum harita üzerinde. Barkan gidiyor kendi başına, hiç başkasına ihtiyaç yok.
Yok.
Gidiyor o menzilde kaç kilometre?
Yani 5 kilometre gibi menzilimiz var. O menzil içerisinde görevini ifa ediyor, geri geliyor. Ayrıca bu esnada da barkan aracımız, yukarıda görmüş olduğunuz baha hava aracımız var. Onunla da konuşabiliyor.
Ha, bir teması var.
Yani tabii kendi göremediği noktaları baha tespit edip ona bildirebiliyor.
Bir teması var.
Bu insansız araçlar birbiri arasında konuşarak bir görev icra ediyorlar.
İnanılmaz. Bir de şimdi burada dev gibi bir şey var ona göre.
Bu da işte bizim aslında barkan aracından gelen tecrübelerimizle ortaya çıkan bir araç.
Evet.
Bu bizim kapgan aracımız. Bu aracımız da kısaca anlatayım. 1.4 ton ağırlığında. 600 kilogram da faydalı yük taşıyabiliyor. Şu anda üzerinde 30 çarpı 113 milimlik bir silahımız var. Bu silahımız 3 kilometre gibi bir menzili var. 2 kilometresi etkili menzil. Ayrıca silahımızın 800 metrede de 25 milimlik bir zırh sacına etki edebiliyor.
Bu benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de bir ilk 30 milim.
Evet, evet, Türkiye'de bir.
Bu ilk.
Evet.
Burada bizim aslında Havelsan bir platform üretici şirket değil. Dolayısıyla biz platform ortaklarımız var. Gövdede de bir platform ortağımız var, silahta da platform ortağımız var. Biz burada bunlara akıl katıyoruz. Yani
Akıl katıyor. Yani ben bu arada burada önemli olan tabii ki bunun hardware'i önemli değerli dostlarım ama bunun içine konulan software. Bu esas öne çıkıyor.
evet, evet.
Ben galiba bir sır da keşfettim. Bu GPS'le şeyini kaybetse de
Evet, bizim şimdi Havelsan olarak yeni bir projemiz var. GPS bağımsız hareket etme diyoruz buna. Evet. Yani bölgeye gitti. 5 kilometre menzilimiz var, haberleşme menzilimiz. O noktada tamamen haberleşme koptu. Bağlantıyı kestik aracımızla. Aracımız bu sayede yine verilen görevi yerine getiriyor ve eve dönüş yapabiliyor. Tamamen haberleşme koptu burada.
tamamen bir yapay zeka.
Evet.
Bununla
Ayrıca şöyle bir şey daha diyeyim. Menzil dışına çıktığımız zaman aracımız üzerinden kaldıracağımız drone bu menzil mesafesini biraz daha artırıyoruz. Drone'a röle görevi gördürerek aracın görev yapabileceği menzili arttırıyoruz. Yine drone'la farklı noktalarda keşif gözetleme de yapabiliyoruz.
o zaman bununla bir öncü bu kuvvet.
Evet.
Arkada bizim zırhlı birliklerimiz, piyademiz.
Evet. Arkada piyademiz var. Yani sahada ki gücümüz olacak diyebilirim.
Arkada piyade.
Özellikle silah sistemi sahada nasıl güçlüsünüz? Faydalı yükünüz ne kadar güçlüyse siz o kadar güçlüsünüz.
Peki son soru. Türkiye bu robot sistem üretiminde nasıl oldu da bu kadar sıçradı ya? Havelsan sayesinde.
Ya Havelsan bir noktada Havelsan, özellikle yazılım ve akıl noktasında Havelsan. Tabii diğer KOBİ'lerimiz var. Bunların da büyük emekleri var. Bunlarla biz ortak projeler geliştiriyoruz. İşte bu platformları yapmak da aslında bunları görev yapabilir seviyeye getirmek de büyük bir emek istiyor. Orada bir emek var. Bunun üstüne koyulan yazılımla birlikte ortaya böyle bir araç çıkıyor. Robotlar nasıl ortaya çıktı derseniz de kısa bir zaman önce biliyorsunuz Türkiye'de farklı tip bölgelerde bazı olaylar yaşadık. Aslında o bölgelerdeki bu aletlerin varlığı birçok şeyi değiştirebilirdi.
Ne çok şehit önlerdi. Ne çok şehit önlerdi.
Aynı şekilde şu anda da Rusya, Ukrayna, Azerbaycan bölgemizdeki coğrafyaya baktığımız zaman insansız sistemlerin önemi arttı. Havada da karada da insansız olmanız gerekiyor.
Deniz de var galiba orada.
Denizde, evet, denizde de Sancar deniz aracımız var. Yine o da bu dijital birliğin bir üyesi. Yani hem deniz, hem kara, hem hava hepsi birlikte konuşarak görev yapabiliyorlar.
Peki çok çok teşekkür ediyorum Sayın Ataoğlu.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Efendim Saha Expo'dan ilginç bir noktaydı burası. Hoşça kalın.